Anne bebekler de yiyecek. Hadi bir tane bu ne demek?
Bu çok iri oluyor da.
Bebekler değil.
Bu sene dolular bozdu işte.
Çok dolu yağmış bu sene.
Evet.
Ay, cebimize koyalım, cebimize.
Koy koy.
Ay düştü.
Al Aden al.
Acaba açsana.
Açtım. Burada ne var?
Açtık bakalım.
Orada mı telefon mu var acaba?
Aa, telefon varmış.
Ha.
Ay bu ne?
Yiyebilirsin, bu acı değilmiş.
Acı değil.
Ekşi değilmiş, yiyebilirsin.
Değil değil. O elinde var, sana veriyor.
Bak bak hadi.
Çekirdeğini yeme yalnız. Daha kabuğu yok ya.
Acıdır çekirdeği.
Çok güzel.
Çekirdeği acı. Can eriği bunlar.
Aa, can eriğiymiş.
Tabii. O da can eriği. Bu da bu ekşi, bu şey hoşaflık.
Ha, bu hoşaflık erikmiş.
Tabii.
Neyse yazın hoşaf yaparız.
Vereyim istersen kızım içerse hoşaf. İki kavanoz.
Şimdi yorma kendini. Boş ver, bir daha gel. Gel gel. Sütümüzü de getir, yumurtayı da. Sütle yumurtayı da getir. Ha tamam. Ay şimdi sana ne oldu? Ne oldu?
Ama sen neden bizi avlıyorsun?
Adene bak Adene. Ne oldu kızım?
Tavuklar gelin gelin gelin.
İneklere de bakacak mısınız? İneklere de bakacak mısınız? Size ne oldu şimdi? Ne oldu?
Merhaba.
Ha merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyidir. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz biz de.
Bunlar misafir karşılıyorlar.
Aa evet, çok da misafirperverler.
Kızıma bak kızıma.
Tavuklar da dahil.
Ya, evet evet. Ama köpek sevmedi bizi.
Niye?
Aa,
Baksana havlayıp duruyor.
O da
avlamıyor ki, seversin diye yapıyor. Hoş geldiniz.
<laughs> Bakayım
Hoş bulduk.
Ne kızım sen ne zaman bana
yumurtalara.
Hoş geldiniz.
geldin?
Hoş bulduk.
İşte geldim.
Nasılsın oğlum?
İyiyim, siz nasılsınız?
Oo, yumurtalarımız çok güzel. Kaç tane var orada?
38 tane var abla.
Tamam. Ne kadar yaptı hesapladınız mı?
Ay ne kadar güzel kediler.
Sütle birlikte mi abla? 283 yapıyor.
Tamam. Ben şimdi çıkartırım onları.
Temizle. Sen temizle.
Tamam bir tane.
Bak aç sen ince bana ne işe yarar diye.
Ha, oralarda da varmış.
Var var.
Ben şimdi bunların hepsini toplarım. Önce bir çekeyim de.
Çek.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Hindi baba mı, hindi bağı mı? Ha?
Sıkıldım.
Ah. Ha tamam. Tamam. Komşularla konuşuyorlar. Aa, güllü ebe gümeşler de doludu orada. Bak.
Şimdi ötede olsa işim olmasa ben sizi gezdireyim. Çok güzel yer labadaları falan var.
Şu otu bana bir tanıt, şu çiçekli otu. Gel gel. He?
Şey yiyip onu, o keçi meçi yiyip.
Ceviz diye aldım. İncir çıktı.
Olsun.
O karşı köşede de var incir.
Olsun, bir şey olmaz, ne olacak? Çok korkuttun beni sen ha. Bir de şöyle gökyüzünü göstereyim. Tam akşamüstü oldu, hava kararmak üzere. Buralara da buğday ekmişler böyle olduğu gibi. Komşumun bahçesi burası, sağ olsun. Bize birazcık labada topladı. Şu labadalardan topladık. Ebegümeci topladık. Bunları hep topladık, ondan böyle kel kaldılar. Ay ay bak ne yapıyor bana. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Dur. Aa, dur. Dur şu inekleri de bir görelim gelmişken. Dur dur dur, korkutuyorsun beni.
Sabah erkenden burada Beyazköy'de pazar kuruluyor. Pazara gittik. Biraz biber fidesi aldık. Biraz domates fidesi aldık. Ektim onları ama domatesler boynunu büktü inşallah. Akşama doğru düzelirler. Bazıları düzgün ama çoğusu boynunu büktü. Anlamadım niye böyle oldu. Şöyle bir kısma ektik. Yavaş yavaş tamamını da ekeceğiz inşallah. Buraya da sarımsak ekmiştik. Onlar da çıkmış. Bu yan tarafa buğday ekmişler. Başka bir komşumuzun bahçesi burası. Şöyle çevreyi bir göstereyim. Yanımızda bir inşaat var. Çık oradan. Çık çık çık. Çık. Girme içine. Girme girme girme. Çık dışarıya. Şu karşıya da kümes yaptırmıştık. Bugün sözde tavuk gelecekti. Sipariş vermiştik ama işleri çıkmış, yarına kaldılar. İnşallah yarın gelirler.